Ali Hoca ile Fizik Saati'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Kuvvet ve hareket ünitesindeki kuvvet konusuna başlıyorum bu videoyla. Önce kuvvetin tanımını yapacağız. Duran bir cismi harekete geçirebilen, hareket halindeki bir cismi durdurabilen, cismin hareket doğrultusunda, yönünde, şeklinde kalıcı ya da geçici değişiklik oluşturabilen, cisimleri döndürebilen etkiye kuvvet denir. Ortaokulda öğrendiğimiz bir tanım vardı. E, duran bir cismi harekete geçirebilen, hareket halindeki bir cismi durdurabilen, cismin hızında, şeklinde, hareketinde, yönünde değişiklik meydana getirebilen etki şeklinde tanımlanmıştı. Burada da aynısı arkadaşlar bakın. Kısaca kuvvet cisimlerin hareketinde, hareketinde yani hareketin yönünü, döndürme şeklini ya da şeklinde değişiklik meydana getirebilen etkidir arkadaşlar kuvvet. Kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Yani yönlü bir büyüklüktür. Dolayısıyla vektörel bir büyüklük olduğu için bakın F ile gösteriyoruz. Ok işareti var. E, kuvvetin şiddetini, büyüklüğünü dinamometre ile ölçüyoruz. Dinamometre dediğimiz arkadaşlar yaylı kantar, el kantarı da diyoruz. Şu şekilde. Evet. Dinamometre dediğimiz alet bu. El kantarı, yaylı kantar. E, uluslararası birim sisteminde birimi Newton'dur kuvvetin. Ağırlık da burada belirtmiş olalım. Ağırlık da yer çekimi kuvveti olduğu için ağırlığı da G ile gösteriyoruz. Onun da birimi yine Newton'dur. Bir cismi etkileyen kuvvetin cisim üzerinde arkadaşlar bakın hızında değişiklik meydana getirebilir. Yani hızını artırabilir, azaltabilir. Hareket yönünde değişiklik meydana getirebilir. Örneğin bir futbolcu topa vurduğu zaman arkadaşlar hareket yönünü ne yapabilir? Değiştirebilir. E, hareket doğrultusunu değiştirebilir. Bakın pası yan pas olarak da atabilir. İleriye doğru da atabilir. E, cismin şeklinde değişiklik meydana getirebilir. Top ne yapabilir? Top esner değil mi? Veya top arkadaşlar ne yapabilir? Evet, futbolcu vurduğunda top dönebilir. Futbol topuna uygulanan kuvvet topun hızını, hareket yönünü, şeklini değiştirebilir. Uygulanan kuvvet topu döndürebilir. Eğer çok büyük olursa bu şiddeti topu patlatabilir. Tabii ki. Evet, esnek bir yayda, esnek bir yaya uygulandığı zaman yayda evet sıkışma ya da gerilme meydana ne yapabilir? Getirebilir diyoruz. Bir cisme etkiyen kuvvetin etkilerini bu şekilde sıralayabiliriz. Kuvvetleri temas gerektiren kuvvetler ya da temas gerektirmeyen kuvvetler, alan kuvvetleri olarak ne yapabiliyoruz? İki gruba ayırabiliyoruz. Temas gerektiren kuvvetler, kuvvet ile kuvvetin uygulandığı nesne arasında fiziksel temas sonucu ortaya çıkan kuvvetlerdir. Mesela şurada yatay zeminde durmakta olan bir sandık var. E ben bunu arkadaşlar öteleyebilmem için ne yapmam lazım? Evet, buradan bir temas gerektiren bir kuvvetle İttirince hareket etmiş olur. Veyahut da buradan ne yapabilirsiniz? Çekebilirsiniz. Temas gerektiren kuvvetlere verilebilecek bazı örnekler. Çivi çakarken çekicin çiviye, çekicin çiviye uyguladığı kuvvet temas gerektiren kuvvet. Akışkanların e, gemilere uyguladığı kaldırma kuvveti, sıvıların kaldırma kuvveti e, temas gerektiren bir kuvvettir. Rüzgar kuvvetiyle yelkenlerin hareket etmesi, evet, temas gerektiren bir kuvvettir. Rüzgar yelkene çarpıyor ve e, yelkeni hareket ettiriyor. Bir cisme e, uygulanan sürtünme kuvveti yine temas gerektiren kuvvettir. Mesela havalar çok soğuk olduğu zaman ne yapıyoruz? Ellerimizi birbirine sürtüyoruz ve ısı ortaya çıkıyor. Evet, burada da yine ellerimiz birbirine dokunmadan arkadaşlar bu şekilde ısı ortaya ne yapmıyor? Çıkmıyor bildiğiniz gibi. Temas gerektirmeyen kuvvetler, bunlara alan kuvvetleri de diyoruz. Temas gerektirmeyen kuvvetlerde kuvvet ile kuvvetin uygulandığı nesnenin arasında temas olmaksızın meydana gelebilen kuvvetlerdir. Bu kuvvetlere verilebilecek örnekler atom çekirdeğindeki nükleer kuvvetler, atom çekirdeğini bir arada tutan kuvvetler, işte manyetik kuvvet, iki mıknatısın birbirine uyguladığı kuvvet, elektriksel kuvvet, iki yüklü cismin birbirine uyguladığı kuvvet veya kütle çekim kuvveti, işte e, daldaki elmayı değil mi arkadaşlar olgunlaştığı zaman ne yapıyor? Yer çekimi yere doğru çekiyor. İşte bunun sebebi kütle çekim kuvveti ya da kütle çekim kuvvetine verilebilecek güzel örneklerden birisi güneş ile güneş ile evet, dünya arasındaki, evet, şöyle elips bir yörüngede dolanıyor. Dünya arasındaki e, kütle çekim kuvveti bu şekilde dönmesini sağlıyor. Temas gerektiren kuvvetler, temas gerektirmeyen kuvvetler şeklinde bakalım. Bu örneklere bir inceleyelim. Rüzgar türbinlerini döndüren kuvvet temas gerektiren kuvvettir. Sırıkla yüksek atlama yapan sporcunun zıplamasını sağlayan kuvvet sırığı, sırıkla yapılan arkadaşlar sırığın uyguladığı bir kuvvettir. Sırık ne yapıyor? Esneklik etkisiyle e, sporcuyu yukarıya doğru çıkartıyor. Dolayısıyla temas gerektiren bir kuvvettir. Şöyle deseydi sırıkla yüksek atlama yapan sporcunun yüksekten aşağı doğru düşmesini sağlayan kuvvet deseydi bu yer çekimi kuvveti olurdu. Temas gerektirmeyen bir kuvvet olurdu. Burada ona dikkat edelim arkadaşlar. Burada hemen sırığı gördüğümüz zaman e, temas gerektiren kuvveti atlamamamız lazım. Uçurtmaların uçmasını sağlayan kuvvet nedir? E, hava moleküllerinin uçurtmaya e, temas etmesiyle oluştuğu için temas gerektiren kuvvettir. Okun yaydan ayrılmasını sağlayan kuvvet. Ok ne yapıyor arkadaşlar? Yaya temas ediyor. Yay oku itiyor. Dolayısıyla temas gerektiren kuvvettir. Ayın dünya etrafında dolanmasını sağlayan kuvvet. Ay ile dünya dünya dünyanın etrafında ne yapıyor? Ay dolanıyor. Bunlar arasında gördüğünüz gibi bir temas olmaksızın kütle çekim kuvvetiyle oluyor. Temas gerektirmeyen kuvvettir. Elektronun atom çekirdeği etrafında dönmesini sağlayan kuvvet yine benzer bir olaydır bakın. Atom çekirdeği ve yörüngede dolanan elektronlar yine temas gerektirmeyen kuvvettir. Alan kuvvettir. Paraşütle atlayan bir kişinin yere inmesini sağlayan kuvvet. Yani yer çekimi kuvveti yine temas gerektirmeyen kuvvettir.
Temas gerektirmeyen kuvvetler doğada var olan doğal kuvvet kaynaklarıdır. Doğadaki bu doğal kuvvet kaynakları, yani temel kuvvetler arkadaşlar bakın doğadaki temel kuvvetler nelermiş bakalım, şimdi bunlarla ilgili biraz inceleme yapacağız. Doğadaki olayları modern fiziğin kabul ettiği dört temel kuvvet ile açıklıyoruz. Neler bunlar? Alan etkili kuvvetlerdir bunlar. Temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvetler, kütle çekim kuvveti olarak adlandırıyoruz. Pekala, bunların en şiddetlisi güçlü nükleer kuvvet, sonra elektromanyetik kuvvet, sonra zayıf nükleer kuvvet, sonra kütle çekim kuvvetidir. Şimdi gez Konya'yı, gör dünyayı şeklinde ne yapabilirsiniz? Bunların şiddet sıralamasını aklınızda tutabilirsiniz. Gez Konya'yı, gör dünyayı. Güçlü nükleer kuvvet, diğer adıyla yeğin kuvvet, çekirdek kuvveti. Atom çekirdeğindeki e, protonların ve nötronların dağılmadan bir arada durmasını sağlayan alan etkili kuvvettir. Çekirdek kuvveti de denir. Güçlü nükleer kuvvet, temel kuvvetler arasında en şiddete sahip olan kuvvet, en büyük şiddete sahip olan kuvvet olmasına rağmen sadece atom çekirdeği boyutlarında etkili olduğundan kısa menzillidir arkadaşlar. Şiddeti en büyüktür söylemiştik. Bundan dolayı e, çekirdek parçacıkları birbirine yapışıktır. Şiddeti en büyük kuvvet olduğu için yani protonlar, nötronlar atom çekirdeği içerisinde sıkışık böyle bir aradadırlar. Atom çekirdeğindeki atom altı parçacıklar, işte bunlar kuarklar, mezonlar arasında güçlü nükleer kuvvet etkilidir diyoruz. Atom altı parçacıklar, atom çekirdeğindeki atom altı parçacıklar arkadaşlar. Bunları on ikinci sınıfta kuarkları, mezonları on ikinci sınıfta işleyeceksiniz. Zayıf nükleer kuvvet, çekirdekteki parçacıklar arasında bulunan ve bazı atomların çekirdeklerindeki kararsızlığı üretmeye meyilli olan alan etkili kuvvettir. Çekirdekte kararsız, kararsızlık oluşturması nedeniyle radyoaktif bozunmalardan sorumlu kuvvettir diyoruz. Şiddeti her parçacık için aynıdır. Etkisi atom çekirdeği boyutlarında gözlenen kuvvet olduğu için menzili kısadır. Yani nükleer kuvvet ister güçlü nükleer kuvvet olsun, ister zayıf nükleer kuvvet olsun, atom çekirdeği boyutlarında gözlenen kuvvet olduğu için menzili kısadır bu kuvvetlerin. Radyoaktif e, elementlerde daha aktiftir bu kuvvet. Zayıf nükleer kuvvet radyoaktif ışımalardan sorumludur. Bu elementlerde daha aktiftir. Elektromanyetik kuvvet üçüncüsü, elektrik yüklü taneciklerin birbirini çektiği veya ittiği alan etkili kuvvettir. Atom çekirdeğinin dışında geçerlidir. Yani ne demek istiyoruz? İşte Mesela atom çekirdeğindeki protonlar ile yörüngedeki elektronlar arasındaki oluşan kuvvet elektromanyetik kuvvete örnek olarak verilebilir. Çünkü atom çekirdeğinin dışında diyor, bakın dışarıya. Sadece çekirdekte deseydi arkadaşlar, çekirdekte biliyorsunuz protonlar var. E, o zaman geçerlidir. Elektromanyetik kuvvet e, atom çekirdeğinin dışında geçerlidir. Atom çekirdeğinde ise nükleer kuvvetler geçerlidir. Elektrik yükleri arasında etkileşimler ile ilgili kuvvettir. Elektromanyetik kuvvetlerin menzili sonsuz olup şiddeti sonsuzdan sıfırdır. Şöyle iki tane kuvvet düşünelim. Q bir artı bu da Q iki eksi olsun. Bunlar birbirlerine eşit büyüklükte kuvvetle çekerler. Bu kuvvetlerin yönleri F bir ve F iki. Bu kuvvetlerin yönleri birbirine zıttır ama büyüklükleri eşittir. Bu kuvvetin büyüklüğünü nasıl bulacağız? Şöyle, evet, on birinci sınıfta bunu göreceksiniz. Kısmen onuncu sınıfta da göreceksiniz. Bu Coulomb kuvveti, elektrostatik kuvvet. Kuvvet eşittir Coulomb sabiti. E, yüklerin çarpımı, yüklerin büyüklerin çarpımı aradaki uzaklığın karesi. Dolayısıyla bakın aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğu için e, bu iki kuvvet aralarındaki uzaklık sonsuz olduğu zaman artık bu ne olacaktır? Etkileşim olmayacaktır. Şiddeti parçacıkların uzaklığının e, parçacıkların uzaklığının karesiyle ters orantılı olduğundan dolayı ters kare kanununa uyar. Bakın d kare diyoruz. Burada dikkat edelim. Elektromanyetik kuvvetlerin menzili sonsuz olup şiddeti sonsuzdan sıfırdır. Ters kare kanununa uyarlar. Elektromanyetik kuvvetlere örnekler. Durgun elektrik yüklerinin çevresinde elektrik alan oluşur. Oluşan bu elektrik alan, bakın artı yüklü bir cisim düşünelim. Bunun etrafındaki bir elektrik alan oluştuğu için bunun etrafına yüklü bir cisim koyduğumuz zaman onu iter ya da çeker duruma göre. Durgun yükler yalnızca elektrostatik etkileşimlerde bulunur. Ne demek istiyoruz biraz önceki gibi? Aynı cins yüklü elektrik yüklü cisimler birbirini iter. Zıt yüklü olanlarsa birbirlerine çekerler. Yani işte artı Q bir, bu da artı Q iki ise bunlar birbirlerine eşit büyüklükteki kuvvetle iterler. Mıknatıslar içinde e, mıknatıslar içinde aynısını söyleyebiliriz. Mıknatıslar çevrelerinde manyetik alan oluşur. Yani bir mıknatısın etrafında bir N, S, bunun etrafında bir manyetik alan oluşuyor bu şekilde. Dolayısıyla bu manyetik alan bölgesinde olan bir mıknatıs veya demir bir cisim bu manyetik alandan etkileniyor. Aynı mıknatıs, e, aynı cins mıknatıs kutupları birbirine iter. Yani N N kutupları birbirine iter. Zıt kutuplar olduğu zaman, yani N S kutupları olduğu zaman da birbirlerine çekerler.
Hareket eden yükler çevrelerinde manyetik alan oluşturarak elektromanyetik etkileşimlerde bulunur. Yüklü bir taneciğin manyetik alanda hareketi esnasında manyetik kuvvet oluşur. Bunları e, on birinci sınıfta göreceğiz arkadaşlar. Burada e, üniversiteye hazırlanan öğrenciler de bu videoları dinlediği için onun için koymuş oldum. Şu örnekleri dokuzuncu sınıftaki arkadaşlar bilmeleri gerekir. Elektronun çekirdek çevresinde dönmesini sağlayan kuvvet elektromanyetik kuvvettir. E, pusula ile yön bulunması yine elektromanyetik kuvvet sayesinde olur. Yerin manyetik alanına yararlanarak bulunur. Adezyon ve kohezyon kuvvetleri de yine evet elektromanyetik kuvvet etkileşimleridir bunlar diyoruz. Kütle çekim kuvveti için evet temel kuvvetler arasında en zayıf kuvvettir. Yani temel kuvvetler arasında dediğimiz için arkadaşlar göreceli bakın. Bu dört kuvvet arasındaki şiddeti en küçük olan kuvvet kütle çekim kuvvetidir. Ne demiştik? Gez dünyayı, e, gez dünyayı, gör Konya'yı demiştik değil mi? Gezegenleri, yıldızları, galaksileri bir arada tutan kuvvettir. Yani evrenin bugün şeklini almasında en etkili olan kuvvettir. E, pa- temel parçacıklar arasındaki etkisi ihmal edilebilir. Ne demek istiyoruz burada? Kuarklar arasındaki e, veya mezonlar arasındaki etkileşimini ne yapabiliyoruz? İhmal edebiliyoruz. Yani atom çekirdeğindeki etkileşimi ya da iki elektronun e, birbirine itme ya da çekme uyguladığı kuvvet. Şimdi şöyle diyelim, elektronun da bir kütlesi var. İki elektron arasında da yine ne olur? Bir kütle çekim kuvveti olur ama bu çok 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 küçük olduğu için ihmal edebiliyoruz. Dolayısıyla elektronlar arasında elektromanyetik kuvvet daha etkindir diyoruz. Evrendeki her cisim bu kuvvetten etkilenir. Yani evrensel bir kuvvettir bu yönüyle. Kütle çekim kuvveti sadece çekme özelliği gösteren bir kuvvettir. Yani iki kütle birbirini çeker. Birbirine asla itemez. Kütle çekim kuvvetlerinin adı üstünde bakın. Kütle çekim kuvvetlerinin menzili sonsuz olup sonsuzda sıfırdır. Bunu biraz sonra biraz daha inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen burada da anlatayım istersen. İki kütle birbirlerini çekecekler. Dolayısıyla bu çekim kuvvetinin evrensel çekim sabiti, cisimlerin kütleleri M bir, M iki ve aralarındaki uzaklığın karesi. Kuvvetlerin büyüklüğü kütlelerin büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Bakın kütlelerin büyüklüğü arttıkça bu birbirine uyguladıkları kuvvetin büyüklüğü artacaktır. Kütleler arasındaki mesafenin karesiyle ters orantılıdır. Dolayısıyla ters kare kanununa uyar. İki kütle arasındaki uzaklık sonsuz olduğu zaman bu kütleler birbirini artık çekemeyeceklerdir. Onun için sonsuzdan olur, sıfır olur diyoruz. Aralarında D mesafesi bulunan M bir, M iki kütleli iki cisim birbirini çekme kuvveti uygular. İki kütle daima birbirine çekme kuvveti uygular. Bu kuvvetler Bakın zıt yönlüdür. Mesela M bir kütleli cisim M iki kütleli cisme uyguladığı kuvvet. M bir kütleli cismin M ikiye uyguladığı kuvvet bakın bu şekilde F on iki dediysek M iki kütleli cismin M bir kütleli cisme uyguladığı kuvvet de F yirmi bir. Bunlar neymiş bakın? Eşit büyüklükte ve zıt yöndedir. Evet. Bu kuvveti nasıl bulacağız? F dersek bu kuvvetin büyüklüğüne F yirmi bir ya da F on iki F dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Evrensel çekim sabiti. Kütlelerin büyüklüklerini yazıyoruz. Aralarındaki uzaklığın karesi. Uzaklığı alırken iki cismin merkezleri arasındaki uzaklığı kastettiğimizi de asla unutmayalım. Evrensel çekim sabiti G altı nokta altmış yedi on üzeri eksi on bir Newton çarpı metrekare bölü e, kilogram karedir. Burada bunu ezbere bilmenize gerek yok. Bu evrensel çekim sabiti size lazım olduğu zaman verilecektir sorularda. Devam edelim. Dünyanın yörüngesindeki haberleşme uydularının belli bir yörüngede dolanmasının sebebi evet kütle çekim kuvvet sayesindedir. Okyanuslarda oluşan gelgit olayı ayın çekim etkisiyle olduğu için yine e, kütle çekim kuvvetiyle etkilidir. Yüksekten bırakılan cismin yere düşmesi yer çekimi etkisiyle olduğu için kütle çekim kuvvetiyle ilgilidir. Gezegenlerin güneş etrafında dolanması yine kütle çekim kuvveti etkisiyle olur. Yer çekimi kuvveti yani ağırlık arkadaşlar yine bir cismin ağırlığının oluşmasının sebebi e, yer çekimi kuvvetidir. Yani kütle çekim kuvveti etkilidir. O zaman ağırlıktan bahsediyorsak arkadaşlar gezegenler arasındaki güneş gezegenler gezegenler arasındaki e, gelgit olayından e, haberleşme uydularından bahsediyorsak hemen yapıştırıyoruz. Kütle çekim kuvveti etkilidir. Bu bunlarda diyoruz. Bileşke kuvvet e, cisme etki eden kuvvetlerin vektörel toplamına bileşke kuvvet denir. Ya da şöyle de diyebiliriz. İki ya da daha fazla kuvvetin yaptığı etkiyi tek başına yapabilen kuvvete bileşke kuvvet denir diyebiliriz. Bileşke kuvvet net kuvvet de diyebiliriz buna. Toplam kuvvet de diyebiliriz. Ama toplam kuvvet derken vektörel toplam dediğimizi unutmayalım. Bileşke kuvvet, net kuvvet cisme etkiyen bütün kuvvetlerin etkisini tek başına gösterebilen kuvvettir. Bileşke kuvveti büyük R üzeri çizgiyle gösteriyoruz. Bunun da birimi yine nedir? Newton'dur. Cismin hareketini bileşke net kuvvet belirleyecektir. Evet. Örneğin bir kürek takımında bulunan sporcuların küreklere uyguladığı toplam kuvvet, yani bileşke kuvvet, vektörel toplamdan bahsediyoruz. Buna göre tekne ne yapacaktır? Hareket edecektir. Evet, bu sporcuların küreklere uyguladığı toplam kuvvete göre, bileşke kuvvete göre tekne hareket edecektir. Kuvvet vektörel bir nicelik olduğu için bileşke kuvveti vektörel hesaplamalarla bulacağız. Yani ne demek istiyoruz? Yönlerine pek dikkat eleyeceğiz. Şimdi buradaki bileşke kuvvet nedir o zaman? İki kuvvet zıt yönlü olduğu için bunların bileşke kuvveti sağ tarafa doğru o zaman dört Newton'dur diyoruz.
Aynı yönlü olsalardı toplayacaktım. Zıt yönlü oldukları için bu şekilde çıkarmam gerekecek. Cisme etkiyen kuvvetlerin bileşkesine net kuvvet diyoruz biz. Eşit büyüklükte ters yönde, evet, cisme etkiyen kuvvetlerin bileşkesine eşit büyüklükte ters yönde bir kuvvet uygularsak bu durumda yeni bileşke ne olur? Sıfır olur. Bileşke kuvvetin etkisini yok eden bu kuvvete dengeleyici kuvvet diyoruz. Şimdi burada bileşke kuvvet ne kadar? Sağ tarafa doğru bileşke kuvvet ne olur? yirmi, on beş. O zaman beş Newton. Şimdi bu cisim normalde beş Newton'luk etkiyle sağ tarafa doğru harekete başlayacaktır. Ama ben bunun dengeleyici kuvvet diyorum. Yani dengede kalmasını istiyorum. O zaman şuraya doğru ne yapmam gerekiyor? F dengeleyici, evet, eksi beş Newton olduğunda bileşke kuvvetin etkisini yok edecektir. Demek ki dengeleyici kuvvet sol tarafa doğru beş Newton'dur diyoruz. Bileşke kuvvetin etkisini yok eden kuvvete dengeleyici kuvvet diyoruz. Cisim üzerine etki eden kuvvetlerin toplamı net kuvvet, bileşke kuvvet sıfır ise cisim dengededir. Bu cisim, bu cisme dışarıdan bir kuvvet uygulanmadığı sürece ilk hızı yoksa durur. İlk hızı yoksa, yani V sıfır eşittir sıfır ise evet durur. İlk hızı sıfır değilse, yani bir hızı var ise sabit hızla hareket yapar. Bu hızla hareketine devam eder arkadaşlar. Bu şartı sağlayan kuvvetlere dengelenmiş kuvvet denir. Yani bileşke kuvvet, evet net kuvvet F net, şöyle de diyebiliriz bunu. Şöyle de gösterebiliriz. Bileşke kuvvet sıfır ise e, biz ne diyoruz? Dengelenmiş kuvvet diyoruz. O zaman dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeki cisimler ivmesiz hareket yapar. Neden? Çünkü bir kuvvet etkimiyordur. Bileşkesi onlara sıfır olduğu için ivmesiz hareket yapar. İvmesiz ne demekti? Bu cisim ya sabit hız hareket yapar ya da durur. İlk hızı varsa sabit hızla hareket yapar. İlk hızı yoksa durur. O zaman arkadaşlar dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeki cisimler diyorsa o zaman şöyle diyeceğiz. Paraşüt aşağı doğru sabit hızla inmekte olan sporcu bakın. Sabit hızla dediği için dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Yani bileşke kuvvet sıfırdır. Sabit süratle düşen yağmur damlası. Sabit süratle dediği için dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Bileşke kuvvet sıfırdır. Yani dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Düz raylarda sabit hızla ilerleyen tren. Bakın sabit hızla dediği için dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Yatay zeminde duran cisim. Bakın durduğu için dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Duvardaki asılı tablo. Bu da durduğu için arkadaşlar dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. O zaman bileşke kuvvet sıfır ise sabit hızla hareket yapabilir. İlk hızı varsa, ilk hızı yoksa durur. Sabit hızla hareket yapanlar da dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Duran cisimler de dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir diyor.
Bir cisme bileşkesi sıfırdan farklı olacak şekilde etkiyen kuvvetlere dengelenmemiş kuvvetler denir. Yani net kuvvet, bileşke kuvvet yani neymiş? Sıfır olmayacakmış. Sıfırdan farklı olacakmış. Dengelenmiş kuvvetler etkisindeki cisimler ivmeli hareket yaparlar. Bir kuvvet etkili için ivmeli hareket yapar. İvmeli hareket neydi? Hızlanan ya da yavaşlayan hareketlere biz ne diyoruz? İvmeli hareket diyoruz. Burada arkadaşlar cisimlerin hızlanıyorsa ya da yavaşlıyorsa ivmeli hareket yapar. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. O zaman durmak için frene basılan taksi yavaşlayacağı için dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Daldan düşen elma hızlanacağı için dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Gerilmiş yaydan fırlatılan ok. Burada bakın ok bir yay tarafından ittirildiği için arkadaşlar dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Şimdi yuvarlanan top giderek yavaşlayarak duracağı için, yavaşladığı için dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Basket potasına atılan top yine dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Bu top yukarıya doğru çıkarken yavaşlayacaktır. Aşağı doğru inerken hızlanacaktır. Gördüğünüz gibi yavaşlama ve hızlanma hareketlerini yapabileceği için basket potasına atılan top dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir diyoruz. Videolarımın devamı için Fizik Saati'ne abone olup like atmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum.